Merhaba arkadaşlar, Wild Motion Records kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere dünyanın en kolay drum yapım yöntemini göstereceğim. Ee, bu yöntemimiz için bir adet V S T'ye ihtiyacımız var. Ee, V S T pluginimizin adı Unison Drum Monkey. Drum Monkey'in indirme linkini açıklama kısmına koyacağım arkadaşlar. Browse panelimizden Drum Monkey'i bulup kanal listemize bırakıyoruz gördüğünüz gibi. Şu şekilde bir V S T'miz var. Buradaki genre kısmından, e, yapacağımız müziğin tarzını seçiyoruz. yüz yirmi dört B P M bir proje açtım. Bunun için, e, House, Deep House tarzında bir parça, bir, e, beat almak istiyorum Drum Monkey'den. Uzunluğunu dört bar ve sekiz bar olarak değiştirebiliyoruz. sekiz bar olarak seçtim ve bundan sonra yapmamız gereken tek şey şu kırmızı tuşa basmak arkadaşlar. Play tuşuyla yaptığımız, tek tuşla yaptığımız drum'ı dinliyoruz. Örneğin bunu sevmedik. Farklı bir beat istiyoruz. Ne yapıyoruz? Sadece şu kırmızı tuşa bir kere daha basıyoruz. Bunu sevdik ve kullanmak istiyoruz diyelim. Yahut da birkaç tane değişiklik yapmak istiyoruz. Yapmamız gereken tek şey değişiklik yapmak istediğimiz yere tıklamak. İstediğimiz beat'i tıklayarak del tuşuyla silebiliriz. Yahut, e, dediğim gibi, e, kendimiz ekleme yapabiliriz mouse'umuzla. Tekrar dinliyoruz. Evet, ne demiştik? Bunu sevdik ve kullanmak istiyoruz. Bunun için yine birkaç farklı yöntemimiz var. İlk yöntemimiz M I D I'lerini alıyoruz arkadaşlar. M I D I sistemlerini ya da topluca hepsini kombin et dediğimiz zaman, M I D I kombin et dediğimiz zaman alıp kanalımıza bırakıyoruz. M I D I sistemleri hazır bir şekilde karşımıza geliyor. Yine buradan istediğimiz gibi daha önceki derslerimizde gösterdiğim gibi gerekli düzenlemeleri, değiş-, e, değişiklikleri yapabilirsiniz. Bunun haricinde böyle hepsini birden değil de bütün M I D'leri ayrı ayrı, bütün sesleri ayrı ayrı almak istiyorsunuz diyelim. Bu sefer de stemsleri seçiyorsunuz. Bu şekilde çekip buraya bırakıyorsunuz. Yahut Program üzerinde istediğiniz değişiklikleri yaptınız. Sadece wav'ları almak istiyorsunuz. Bunun da iki yöntemi var. Birincisi drag and drop audio'ya tıkladığımızda iki seçeneğimiz geliyor. Combined olanı seçtiğimiz zaman hepsini tek bir e, loop halinde çıkarıyor arkadaşlar. Yahut hepsini ayrı ayrı istiyoruz diyelim. Farklı değişiklikler yapacağız. Audio Stems basılı tutuyoruz. Taramasını yaptıktan sonra getirip aranje sayfamıza bırakıyoruz. Bu kadar. on saniyede beat yapıyoruz arkadaşlar. Dinleyelim. İstediğinizi kapatın. Tabii burada şu açık olduğu için hepsini birden çalıyor. Şöyle yapalım. Enstrümanımızı siliyoruz artık beatlerimizi aldığımıza göre. Bu kadar basit arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimi açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.